Altınkum Emlak'tan herkese merhabalar. Bugün Aydın Didim Akyeniköy Mahallesi Millet Tur sitesi içerisindeyiz. Denize sadece yüz metre mesafede üç artı bir kısmi ayrı mutfaklı oluşan müstakil evimizin sunumunu yapmak için geldik. Evimiz böyle gördüğünüz gibi köy evi tarzında tek katlı, müstakil bahçeli. Hemen böyle önümüzde bir e, çocuk parkı bulunuyor. Denize dediğim gibi sadece yüz metre mesafedeyiz. Burası Millet Tur sitesi. Evimizin fiyatı iki yüz yirmi bin euro. Güncel fiyatla, güncel kurla yedi milyon yüz elli bin civarı bir şeyler yapıyor. Şöyle fazla vakit kaybetmeden evimizi hemen tanıtmaya başlayalım. Burada bir araçlık müstakil otopark alanımız bulunuyor. Yaya girişi ve otopark girişi hemen aynı kapıdan verilmiş. Burada da böyle güzel arka tarafa kadar gidiyor. Müstakil bahçemiz bulunuyor. Güzel bir zeytin ağacımız ve ağaçlarımız bulunuyor. Buranın üstü toprakla dolacak ve çim ekilecek. Hemen burada da bir tane müstakil bahçemiz var. Gayet geniş. E, suyumuz kuyu suyu. Burada artezyen kullanılıyor. Bütün evler artezyen kullanıyor. Burada kuyu suyumuzun gelen e, tesisatı da burada bulunuyor. Şöyle evimizin çatı katı var. Çatı katından deniz manzaramız da bulunuyor. Şöyle hemen çatıya doğru bir çıkalım. Ardından evin içerisine doğru giriş yapalım. Evet. Burada çatı alanımızdayız. Ee, çevredeki evlerin hepsi bu üst katımıza tekrardan bir kat çıkmış durumda. Bu yan tarafımızdaki çıkmış. Ee, bu yanımız değil, onun yanındaki de yine bir kat üste çıkmış. Siz de izlerseniz bunun üstünü bir kat daha çıkabilirsiniz. Seni şöyle tam köşeye alayım. Denize gördüğünüz gibi yüz metre bile yok. Biz kısmi olarak kabataslak yüz metre dedik ama denize sadece aranızda bir tane ana yol var. Bu ana yolda e, Akyeniköy ve Didim arası, Didim Mavişehir arası ana yol, ana bulvar üzerinde. Hemen onun arkası da zaten e, deniz. Burada denize sadece elli metre, yüz elli yüz metre mesafede bulunuyorsunuz. Evimiz dediğim gibi köy evi tarzında bir katlı evimiz. İçerisinde yine bir çamaşır odamız var. Ebeveyn banyolu, kısmi ayrı mutfaklı. İçerisinin tadilatı da yapılmış durumda. Banyolarımız falan hep yenilenmiş durumda. Şöyle evimizin içerisine doğru hemen geçiş yapalım. Yine burada gayet geniş bir balkonumuz bulunuyor. Hemen balkonun bu alanını e, camla kapatmışlar. Dilerseniz burayı komple e, açılır kapanır camla kapatıp kış bahçesi olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle hemen evin içerisine doğru geçiş yapıyorum. Biraz karanlık çıkabilir videoda. Burası direkt salona giriş yapıyoruz. Bura, bu gördüğünüz alan komple salonumuz. Toplamda üç tane yatak odamız var. Yatak odalarımız da direkt e, salona doğru çıkış yapıyor.
Dediğim gibi köy evi tarzında burada bir çamaşır odamız ve genel kullanım banyo lavabomuz var. Burayı şöyle hemen gösterelim. Burada çamaşır makinenizi koyabilirsiniz. Buraya bir dolap yaptırıp işte havlularınızı falan koyabileceğiniz bir alanınız bulunuyor. Hemen burada da genel kullanım banyo lavabomuz var. Burada Hilton lavabomuz düşünülmüş. Burada bir klozetimiz var. Hemen burada da duş yeri yapılmış. Duşakabin düşünülmemiş. Dilerseniz bu araya da bir duşakabin yapabilirsiniz. Havalandırma penceremiz bulunuyor. Bir tane de niş bırakmışlar. Dediğim gibi burada da bir çamaşır odamız bulunuyor. Burası zaten salonumuzdu. Hemen burada ilk yatak odamıza giriş yapayım. Yerlerde laminat parke çalışmamız var. Gördüğünüz gibi pencereler falan da böyle tam köy evi tarzında ama içerisinde tadilatı yapılmış. Binamız gayet sağlam. Ee, üst çatının da izolasyonu da yapılmış durumda. Hemen burada ikinci yatak odamızdayız. Burada bir dolabımız da var. İçeriye gömmeli böyle bir dolap yapılmış. İki tane penceremiz bulunuyor. Yerlerde laminat parkemiz var. Tavanda bir tane avizemiz bulunuyor. Burada da yatak başlık yeri buraya düşünülmüş. İki tane prizimiz de bulunuyor yatak başlığı için. Hemen burada da ebeveyn banyolu yatak odamız var. Yine yerlerde laminat parke çalışmamız bulunuyor. Yatak başlık yeri tam karşımıza düşünülmüş. İki tane prizimiz var yatak başlığı için. Hemen burada da ebeveyn banyomuz bulunuyor. Yine dediğim gibi banyolarımızın tadilatı yapılmış. Burada Hilton lavabomuz, klozetimiz ve duş yerimiz burada bulunuyor. Burada da bir havalandırma penceremiz var. Hemen şöyle mutfağımıza da bakalım. Hızlıca tanıttık sizin için. Dediğim gibi bu alanı gördüğünüz komple salon. Hemen burada da kısmi ayrı mutfağımız var. Burada kapı varmış. Ev sahibi bu kapıyı da söktürmüş. E, mutfağımız da komple sıfır tadilatı yapılmış, yenilmiş, yenilenmiş lake malzemeden mutfak dolaplarımız var. Burada bir granit malzemeden mutfak tezgahımız bulunuyor. E, bulaşık makinesi yeriniz, e, mikrodalga ve fırın yeriniz de buraya düşünülmüş. Buzdolabını da hemen buraya koyabilirsiniz. Priz bulunuyor. Şurada da bir tane hemen balkonumuz var. Arka cephede dışarıda bahçede gösterdik mi bilmiyorum. Burada da yine bir tane balkonumuz bulunuyor. Evet, dediğimiz gibi bugün Aydın Didim Akyeniköy mahallesindeydik. üç yüz metrekare arsa içerisinde denize sadece yüz metre mesafede üç artı bir kısmi ayrı mutfak müstakil villamızın sunumunu yaptık. Sizler için şöyle balkona doğru çıkalım. Evimizin fiyatı iki yüz yirmi bin euro. Pazarlığımız, ufak bir pazarlığımız mevcut. Güncel kurla fiyatı yedi milyon yüz elli yapıyor. Bu villayı canlı görmek isterseniz sol üstteki iletişim numarasından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sizin fikirleriniz de bizim için çok değerli. Villa ile ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, sağ alttaki butondan Altınkum Emlak YouTube kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.